Merhabalar sevgili 4. sınıf öğrencilerim. Ben Klasikhocacom'dan öğretmeniniz Hafize. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf Sosyal Bilgiler Ders kitabının 42. sayfasındaki hazırlanalım kısmındaki soruları çözerek videomuza başlıyorum. İlk sorumuz, tarihi bir cami, köprü ya da bir okul neden kültürümüzün bir ögesi sayılmaktadır demiş. Ben şöyle bir açıklama yaptım. Bir köprü, okul ya da yapı geçmişte yaşayan insanların bilgilerini, becerilerini ve yaşam tarzlarını gösterdiği için kültür ögesi sayılır. Bu yapılar insanların nasıl düşündüğünü, neleri önemli gördüğünü ve toplumun gelişmişliğini anlatır. Ayrıca bu yapılar milletin tarihini ve kimliğini yansıttığı için kültürümüzün bir parçasıdır dedim. Hemen sıradaki çalışmaya geçiyorum. Burada Selim ve Ömer'in hazırladığı bir tarihi yerler listesi vardı. Siz de diyor yakın çevrenizdeki diyor, ilinizin yakınındaki diyor tarihi eserleri diyor listeleyin diyor. Ben bunun için Nevşehir'i seçtim ve Nevşehir'in tarihi yerler listesini hazırladım sizler için. Göreme Açık Hava Müzesi, Derinkuyu Yeraltı Şehri, Kaymaklı Yeraltı Şehri, Özkonak Yeraltı Şehri, Zelve Açık Hava Müzesi, Uçhisar Kalesi, Çavuşin Köyü, Avanos, Soğanlı Vadisi. Siz de yaşadığınız ille ilgili böyle bir yer listesi yapabilirsiniz. Burada sözlü tarih ve yerel tarihle ilgili bize bilgi vermiş ve söyleyelim kısmına geldiğimiz zaman bizden yaşadığımız yerin geçmişiyle ilgili sınıfımızda getirdiğimiz metin ve görselleri incelememizi, arkadaşlarımızla getirdiklerimiz içerikleri karşılaştırmamızı istemiş. Ben yukarıda Nevşehir'i yaptığım için Nevşehir'in eski görüntülerini getirdim, buraya koydum ve Nevşehir'in tarihi açıdan önemini anlatan küçük de bir metin yazdım. Nevşehir tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir bölgedir. Hititler, Frigler, Persler ve Roma İmparatorluğu gibi uygarlıklar bu topraklarda yaşamış ve kendi izlerini bırakmıştır. Bölge özellikle Orta Çağ'da Kapadokya adıyla bilinirken Osmanlı döneminde de önemli bir yerleşim merkezi olmuştur. Nevşehir'in adı 18. yüzyılda Yenişehir anlamına gelen Nevşehir olarak kullanılmaya başlanmıştır. Ve burada Jale ile dedesinin görüşmesi var. Bu görüşmeyle ilgili şöyle bize bir soru yöneltmiş. Jale ve dedesi arasındaki konuşma nasıl devam etmiştir? Fikirlerinizi söyleyiniz. Hemen burada Jale ile dedesinin konuşmasını küçük bir şekilde anlatayım size. Jale dedesine hemen bu yaşadığı yerle ilgili soru soruyor. Bu evde mi yaşadın hep diyor. Dedesi de işte eskiden burası bir köydü diyor. Sonra çok büyüdü diyor. Ve ben konuşmayı şu şekilde devam ettirdim kendi zihnimde. Jale'nin dedesi şimdiki komşulukların farklı olduğunu söyleyerek konuşmasına devam eder. Çünkü önceden komşuluklar çok güzeldi diyor. Ve sonra da Jale dedesini köyde gelişim ve değişimin nasıl olduğunu sorarak konuşmayı devam ettirir. Yani dedesine yine köyde eskiden köy olan şimdi daha büyük bir ilçe olan bu yerle ilgili soruları sormaya devam eder diye düşündüm.
Ve bize bilgi notu vermiş bu kısımda ve ikinci etkinliğe geçiyorum. Yakın çevrenizde yer alan farklı kültür ögelerine örnekler bularak bu örnekleri defterinize yazınız. Ardından yakın çevrenizdeki bir tarihi eseri görselleriyle birlikte tanıttığınız bir yerel tarih çalışması hazırlayınız demiş. Ben bu sefer yakın çevreyi Konya ili olarak seçtim ve buradaki milli kültür ögelerini şu şekilde listeledim. Mevlana Müzesi, Alaaddin Camii, İnce Minareli Medrese, Kapı Camii, Sille Köyü, Karatay Medresesi dedim. Ve bunlardan Mevlana Müzesi'ni aldım arkadaşlar. Bununla ilgili küçük bir tanıtım yazısı yazdım. Mevlana Müzesi Konya'da bulunan ve Mevlana Celaleddin Rumi'nin türbesini barındıran önemli bir kültür merkezidir. Eskiden Mevlevilerin dergahı olarak kullanılan bu yapı günümüzde hem müze hem de Mevlevi kültürünü tanıtan bir ziyaret noktasıdır. İçerisinde Mevlana'ya ait kişisel eşyalar, el yazmaları ve sema törenlerinde kullanılan kıyafetler sergilenir. Müze her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin Mevlana'nın öğretisini ve tasavvuf kültürünü tanıması için ziyaret ettiği bir yerdir dedim. Şimdiki görüntüsü bu şekilde bakın. Ve eskiden de bu şekilde görünüyormuş arkadaşlar. Ve içinden bu şekilde iki de görüntü koydum ve böylelikle ödevimi hazırlamış oldum. Siz de yaşadığınız yerle ilgili bu tarihi ögelerden birisini seçip bu şekilde bir tanıtım yazısı ve içerisinden dışarısından eski halinden görüntüleri koyarak ödevinizi çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen diğer etkinliğe geçtim. Burada arkadaşlar yine bir örnek sözlü yerel tarih görüşme formu var. Bunu okumamızı istemiş ve bizden bir şeyi deneyelim kısmında sormuş. Bize bir şey sormuş. Diyor ki buradaki genel adresinde Anadolu Medeniyetler Müzesi'ni ziyaret edin. Müze binasının tarihini araştırın. Bu bina hep müze olarak mı kullanılmış? Binanın geçmişten günümüze değişen ve sürekli olan yani değişmeyen ne gibi özellikleri varmış? Defterinize yazınız demiş. Demek ki bu Anadolu Medeniyetler Müzesi binası eskiden de müze değilmiş, başka bir şeymiş bize bunu sorduğuna göre. Hemen ben bir araştırma yaptım. Anadolu Medeniyet Müzesi Ankara'da yer alan 1921 yılında kurulmuştur. Müze binası 15. yüzyılda Osmanlı döneminde Bedesten yani kapalı çarşı olarak inşa edilmiş olan eski bir yapıdır. Daha sonra restorasyonlarla müze haline getirilmiş ve 1968'de bugünkü modern müze formatına kavuşmuştur. Binanın mimarisi Osmanlı taş işçiliği ve klasik bedesten özelliklerini yansıtır. Müze Anadolu tarihi ve arkeolojik mirasını sergileyen en önemli merkezlerden biridir dedim ve bina hakkındaki araştırmamı bu şekilde bir paragrafta anlattım. Hemen arkadaşlar 3. etkinliğe geçiyorum. Bu fotoğraflardaki ögeleri incelememizi bunlardan hangilerinin benzerlerinin çevremizde olduğunu bize sormuş. Ben hemen şu şekilde bunlara benzer veya da bunların olduğu ögeleri nerede gördüğümü ve ne işe yaradığını listeledim. Çevremde bu görsellere benzer çoraplar ve patikler var. Kış günlerinde giymek için örülmüş eşyalar bunlar. Genellikle de koyun yününden elde edilen iplerle örülüyor. Çevremde kilimler ve heybeler var. Kilimler evde zemini örtmek için ya da duvarı süslemek için kullanılıyorken heybeler yük taşımak için kullanılıyor.
Ayrıca çemberler var başörtülen. Bu örtülerin kenarındaki süslemeler de çok güzel dedik. Çember olur, yazma olur, başörtüsü olur. Bunların da kenarında süslemeler var. Bunların hepsi arkadaşlar yine aşağıdaki görsellere benzer özellikler taşıyor diye buraya yazdım. Ve arkadaşlar şöyle ilerliyorum. Burada yine bir sorumuz var. Bu soru şu. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden diyor ne anlıyorsunuz diyor. Arkadaşlarınızla diyor bir tartışın diyor. Hemen sözü okuyorum. Milletimizin dehasının gelişmesi ve bu sayede layık olduğu uygarlık düzeyine ulaşması hiç kuşkusuz ki yüksek meslekler sahiplerini yetiştirmekle ve milli kültürümüzü yüceltmekle mümkündür. Ben bu sözü şu şekilde anladım ve arkadaşlarıma bu şekilde aktarırdım. Bir milletin yüksek bir uygarlığa ulaşması ve dünyada söz sahibi olabilmesi için iyi yetişmiş insanlara ve kendi benliğini kaybetmemiş, kendi kültürünü yüceltmiş insanlara ihtiyacı vardır. Yani sadece okumak, yüksek yerlere gelmek, mesleğini iyi yapmak yeterli değil. Özünü, benliğini koruyacaksın. Milli kültürünü de yücelteceksin. Tek başına meslek sahibi olmak ve işini iyi yapmak yeterli değil demek istemiş Atatürk burada. Ve sonraki konuya hazırlık kısmında bizden aile bireylerimizin çocukluk dönemi hakkında onlarla bir görüşme yapmamızı, görüşmeden elde ettiğimiz bilgileri de yazarak sınıfta paylaşmamızı istemiş. Ben hemen aile bireyleriyle yaptığım görüşmeleri şu şekilde bir özet yazdım. Aile bireylerinde yaptığım görüşmede onların çocukluğuyla ilgili bilgiler edindim. Dedem ve anneannem çocukken köyde elektrik yokmuş. Çıra denilen bir lamba ışığında akşamları otururlarmış. Lambanın etrafında aile bireyleri ve bir de evin kedisi olurmuş. Ödevlerini bu ışığın etrafında yaparlarmış. Evlerinde su olmadığı için yakındaki kuyulardan su çekip eve getirirlermiş. Oyuncak yerine çevredeki eşyaları kullanırlarmış. Çok küçük yaşta ev işlerine yardım ederlermiş. Anneannem kumaşlardan bez bebek dikermiş. Beş taş, körebe gibi oyunlar oynarlarmış dedim. Yine siz de çevrenizdeki yetişkinlere sorup onların çocukluk dönemiyle ilgili bilgiler edinebilir ve bu şekilde yazıya dökebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bundan sonraki videoda bir sonraki etkinlikleri yapacağız ve arkadaşlar kendi başınıza ödev yapmaktan sıkılıyorsanız, yaptığınız ödevleri kontrol edemiyorsanız ben buradayım. Hafize hocanızın videosunu izleyerek ödevlerinize yardımcı olacağım ve aynı zamanda sizlere destek olacağım. Eğer siz de bunu istiyorsanız abone olmayı, kendinize iyi bakmayı ve kalple kalmayı unutmayın sevgili öğrencilerim.